Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Özok Çelik YouTube kanalındayız. Ben Mimar Yağmur Samur.
Ben Mimar Beyza Cabacı.
Bugün çoklu konut projelerimizden bir tanesi olan Ankara Loft Koru Doğa Evlerindeyiz. Burada sizlere iki farklı tipte evlerimizi göstereceğiz ve detaylarından bahsedeceğiz. Hadi gelin hep birlikte ilkiyle başlayalım. Şu anda ilk tipimizin zemin katındayız. Bu projemiz e, zemin kat ve birinci kat altmışar metrekare olmak üzere toplamda yüz yirmi metrekare bir e, tip proje. E, bu katta bir e, salon ve salonla birlikte çözülmüş e, bir Amerikan e, mutfak bulunmakta. Salon ve mutfak alanımız birlikte toplamda otuz üç metrekare etmektedir. Salon alanımızda e, boylu boyunca sürgülü bir pencere bulunmakta ve bu pencere alanımız e, verandaya açılmaktadır. Salon alanımızda e, müşterimiz daha çok sadelikten yana tercihini kullanmış. Herhangi bir havuz ya da led aydınlatma tercih etmemiş. Onun yerine e, duvarda boya yerine duvar kağıdı uygulamasını tercih etmiş. E, salondan mutfağa geçtiğimizde de e, burada yine müşterilerimize özel yaptığımız tasarımları görebilirsiniz. Örneğin ev üstü e, pencere kullanımları mutfaklarda, özellikle iki katlı konutlarda çok büyük önem taşımakta. Çünkü e, müşterilerimiz yemek hazırlarken, mutfakta çok fazla zaman geçirirken kör bir duvara ya da dolaba bakmaktansa ev üstü pencerelerden çok rahat bir şekilde keyif alarak günlük işlerini halledebiliyorlar. Bir başka tasarım fikri olarak da küçük projelerde kullanabileceğiniz dolap içerisinde çamaşır makinesini ve kombiyi mutfakta konumlandırmak olabilir. Bu sizler için hem alandan tasarruf etmenizi hem de dolap içerisinde kapatarak görüntü kirliliğini yok etmenizi sağlayabilir. Bu ev tasarımımızda mutfak alanında yeterli alan bulunduğu için müşterilerimiz dört kişilik bir yemek masasını mutfakta kullanmayı tercih etmişler. Salonumuz bittikten sonra burada bir koridor bizleri karşılıyor. Bu koridor alanında bir adet banyo arkada ve burada da merdiven alanımız bulunmakta. Evlerinizde eşyalarınızı koyabileceğiniz bir buçuk iki metrekare arası bir merdiven altında depo alanı sizlere sunmaktayız. İki katlı projelerimizde. Koridorumuzda karşı alanda banyomuz mevcut. Banyo alanımızın toplam metrekaresi dört buçuk metrekare. Müşterimiz bu banyoda e, siyah çerçeveli ve siyah çıtalı modern bir duşakabin tercih etmişler. Duşakabin içerisinde cephede tasarımı bozmayacak altmış altmışlık e, bir doğal havalandırma için pencere kullanılmıştır.
Bu banyomuzda müşterilerimiz gömme rezervuar tercih etmiş. Hafif çelikte de yine e, gömme rezervuar uygulaması yapabilmekteyiz. Zemin katımızı tamamlamış bulunmaktayız. Bu katta Amerikan mutfak ve salon, salondan verandaya açılan e, güzel bir sürgülü pencere, aynı şekilde merdiven altında kullanabileceğiniz bir depo alanı ve dört buçuk metrekarelik bir banyo alanını birlikte gezmiş bulunduk. Şimdi Beyza Hanım'la birlikte üst katı gezebilirsiniz.
Tekrardan merhabalar. Ben Mimar Beyza. Az önce Mimar Yağmur arkadaşımız zemin katın anlatımını tamamlamıştı. Şimdi beraber üst kata çıkacağız. Bu noktada baktığımızda öncelikle hafif çelikten yapmış olduğumuz merdivenlerimizden bahsedelim. Burada hafif çelik merdivenimizin üzerinde ahşap kaplamalar kullanılmış. Aynı şekilde korkuluğumuz da yine ahşap şeklinde tasarlanmış. Üst katımıza çıktığımızda bir hol alanına gelmiş oluyoruz. Burada üç tane yatak odamız, bir tane de ortak banyomuz bulunmakta. Üst katta ilk olarak geldiğimiz oda bir adet yatak odası. Bu yatak odasında ilk girdiğimizde gözümüze ilk çarpan şey kocaman pencerelerimiz olmuş oluyor. Şöyle bir penceremizi açarak loft korumuzun güzel manzarasının keyfini çıkarabiliriz. Projemizin tavanına baktığımızda burada ters tavan uygulaması yapılmış. Yani bu demek oluyor ki içeriden ben çatının tüm eğimini görebiliyorum. Bu tarz tavan tasarımlarımızda yüksekliğin daha az olduğu kısımlarda yatak başının gelmesine önem gösteriyoruz. Bu şekilde iç mekanı daha verimli kullanmasını sağlayabiliyoruz. Burada bir diğer yatak odamız bulunmakta. İç kapımıza baktığımızda beyaz lake kapı şeklinde tasarlanıyor. Sonrasında müşterimiz burada siyah kulplar tercih etmiş. Üçüncü yatak odamıza geldiğimizde buranın da içerisine bir bakalım. Yine bu odamızda da aynı şekilde ters tavan uygulamasını görmekteyiz. Yine yatağımız bu şekilde yerleştirilmiş. Şu an henüz yok ama buraya yine yatak başı gelecek şekilde bir tasarım yapılır. Burada penceremize baktığımızda güvenliğin sağlanması açısından bel hizasına kadar sabit cam, sonrasında ise yine üzerine açılır cam şeklinde bir uygulama yapılmış. Projemizde yatak odalarının zeminine baktığımızda laminat parke uygulamasını görüyoruz. Yine duvarla birleşim yerlerinde süpürgelik uygulamasını görmekteyiz. Üst kattaki banyomuza geldiğimizde yine bir adet lavabomuz, aynı şekilde gömme rezervuarı bir klozetimiz ve içeriden yine eğimi görebildiğimiz ters tavan uygulaması yaptığımız bir banyomuz mevcut. Ahşap kaplamalı merdivenlerimizden çıktıktan sonra holümüzün ve banyomuzun seramik kaplama şeklinde uygulamasının yapıldığını görmekteyiz. Şimdi birinci tip evimizin gezisini bitirmiş olduk.
Hadi hep birlikte ikinci tip evimizi gezelim. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Şimdi ikinci tip evimizin giriş kapısının önündeyiz. Bu evimizin diğer evimizden en büyük farkı loftlu olması. Hadi gelin hep birlikte iç mekan gezmeye başlayalım.
Kapıdan girdiğimizde giriş kapısının karşısında sizi mutfak tezgahı karşılıyor. Bu alanda birazdan göstereceğim oda kısmı yan taraflara alınmış bulunmakta. Burada kör duvarda bir mutfak dolabı çalışması ve tezgahla evyeyi de direkt kapının giriş kısmında çözmeye karar verdik. Bu tasarımımızda mutfak dolaplarını direkt tavanı sıfır, üst dolapları daha küçük, alt dolapları çekmeli olarak kullanmaya karar verdik. Diğer evimizden farklı olarak da yine daha küçük bir mutfak alanı var. Ortada gördüğünüz boş alana ankastre, ocak ve fırınımız gelecek ve tasarım mükemmel bir şekilde tamamlanmış olacak. Amerikan mutfak ve salon yine bir arada çözülmüş bu projemizde. Şömine alanı direkt salonun ortasında bulunmakta. Burada yapılan duvar kağıtları bir önceki duvar kağıtlarından biraz daha farklı ama bu da yine aynı şekilde tasarıma çok güzel bir şıklık katmış. Bu tasarımımızda da yine siyah çerçeveli ve çıtalı sürgülü pencere tercih edilmiş. Burada zemini farklılaştırılmış bir veranda alanına çıkılıyor. Ancak tabii şu anda herhangi bir oturma grubu yerleştirilmemiş. Müşterimizin isteğine göre o da konumlandırılacak. Amerikan mutfak ve salon alanımızı geçtikten sonra bu koridor alanına geliyoruz. Bu koridor alanımızda yine solda depo için kullanılan merdiven altı var. Müşterilerimiz burada kapatmak istememişler. Kapıyla boş bir şekilde bırakmışlar. Bu projede sağ tarafında şimdi göreceğiniz bir yatak odam ve karşıda da yine banyom var. Birinci projemden farklı olarak. Salon ve mutfak alanı biraz daha küçük tutulup ekstra bu kata bir oda yapılmış. Karşıda da banyo yine aynı yerine konumlandırılmıştır. Zemin katta misafir odası ya da çocuk odası olarak tanımlayabileceğimiz on iki metrekarelik bir odamız bulunmakta. Burada göreceğiniz penceremizde salondakinden farklı olarak çıtaları tercih etmedik. Sadece antrasit görünümlü bir P V C kullanmayı tercih ettik. Penceremizin tipi olarak penceremizde sol taraf sabit, sağ tarafta isterseniz vasistas, isterseniz de tek taraflı açılabilir pencere olarak kullanabilirsiniz. Aynı koridorda odadan çıktıktan sonra birinci projemizle aynı alanda bulunan banyomuza şimdi bakalım isterseniz. Bu evimizdeki banyoda ise birinci projemizden farklı olarak klozet direkt kapıdan girdiğimizde sağ tarafta değil, duşakabinin sol tarafında yer almaktadır. Onun haricinde bulunduğu lavabo yeri ve duşakabin yeri birinci projeyle aynıdır. Banyodan çıktığımızda bizi merdivenimiz karşılamakta. Bu merdivenimiz birinci projeden farklı olarak öncelikle korkuluksuz tasarlanmıştır. Duvar yanından devam etmektedir. Bir sonraki farklılık ise müşterimizin isteğine göre ahşap dokumaları farklı renkte tasarlanmıştır. Hadi gelin şimdi hep birlikte üst kattaki odamıza ve loftun yukarıdan nasıl gözüktüğüne bakalım.
Şimdi ikinci projemizde loft katındayız. Loft katımızda on iki metrekarelik bir yatak odası ve birazdan göstereceğimiz üç buçuk metrekarelik bir ebeveyn banyosuyla birlikte çözülmüş bir tasarım bulunmakta burada. Kapıdan girdiğimizde sağ tarafta e, lavabo alanımız, hemen e, karşısında klozet ve onun yanında da yine siyah çıtalı ve çerçeveli çözülmüş duşakabinimiz bulunmakta bu banyomuzda. Ters tavan uygulaması bu projemizde de e, kendini göstermekte. E, burada duşakabinde e, kafa kurtarmayı sağlayarak doğal havalandırmamızı yapmış bulunmaktayız ve salonda ve mutfakta uyguladığımız duvar kağıdı uygulaması da bu banyoda şıklığını göstermekte.
İlk göstermiş olduğumuz proje ve şimdiki projemizde de aynı şekilde cephe uygulaması mevcut. Bu cepheye yakından baktığımızda fugalı bir görünüm yakalamak için fugalı köpük uygulaması yapmıştık. Projemizin cephesine baktığımızda toplamda üç renk kullanılmış. Bu üç rengi tasarıma göre şekillendirmiş durumdayız. Baktığımızda söbelerimiz beyaz, e, cephemizde kullanmış olduğumuz pencerelerimiz antrasit renkli. Yine burada geliyoruz, kenarda antrasit renkli dekoratif duvarla karşılaşmış oluyoruz. Bu cephemize baktığımızda yine fuga görünümü vermek için fugalı köpük uygulaması yaptık. Burada tercihimiz beyaz renkten yana oldu. Cephede kullanmış olduğumuz iniş borularımız yine cephenin rengine uyumlu şekilde tasarlandı. Antrasit renkli cephenin yanında yine antrasit renkli iniş borularımız konumlandırıldı.
Evet arkadaşlar, Loft Koru'daki ikinci evimizin gezisini de tamamlamış bulunmaktayız. Bugün sizlere e, Loft Koru'da bulunan e, iki farklı tipte aynı metrekarede e, ve dıştan baktığımızda e, aynı görseldeki iki evimizi tanıtmak istedik. Birinci evimizde alt ve üst katta e, kullanım alanları daha fazla oda, daha geniş mekan e, olarak tercih edilmişken bu alandaysa şimdi gezdiğimiz evimizde ise e, loftlu bir ev sizlere göstermek istedik. Videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız bizleri beğenmeyi ve kanalı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.